Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bu videoda TYT çalışma programlarını sizlere tanıtacağım. İddia ediyorum Türkiye'nin en kapsamlı çalışma programlarıdır. YKS 2026 için özel hazırlandı sevgili dostlar. Biraz sonra tek tek göstereceğim. Öncelikle ürünlerimiz dijital üründür. PDF formattadır. İndirip kullanabiliyorsunuz. Kargolama kesinlikle yapılmaz. Hocam neden PDF? Program çeşitliliğimiz çok fazla. Maliyetler çok oluyor ve programlar ayrıntılı olduğu için sayfa sayıları çok yüksek. Biraz sonra anlayacaksınız. Programlarımızın bel kemiği turlama tekniğidir arkadaşlar. Hocam nedir bu? Dersi 3 turda çalışıyoruz. Birinci turda mesela TYT'yi güzelce bitiriyoruz. PDF programlarla konu öğrenme aşamasını biraz da soru çözerek bitiriyoruz. Bir an önce birinci turu bitirdikten sonra genelde bu turda çok vakit kaybediliyor. İkinci tura pek vakit ayrılmıyor. Amacımız ikinci tura bol vakit ayırmak. Full soru çözümü ile vakit geçirmeniz gerekiyor. Programlar turlama tekniğine göre hazırlandı. Üçüncü turda ise sınava hazırlık turu, denemeler turu, toplam 3 turda bitirmiş olacaksınız. Ama dikkat edin, programımızla birinci turu tamamlayacaksınız. Programlarımız haftalık ve günlüktür. Haftalar ve günler tek tek detaylı bir şekilde planlanmıştır. Hocam hangisini tercih etmeliyim? Bu çalışma saatinize göre değişir. Tüm programların çalışma mantalitesi aynı, saatleri farklı. Hızlı bir şekilde birinci turu yani öğrenme turunu TYT'yi bitirmek istiyorsanız mesela 2 ayda TYT için 9-11 saatlik bir çalışma temposu gerekir. Burada dikkat edin. Tüm dersleri öğrenmek istiyorsanız buraya yazdım çalışma saatlerini. Hocam ben alanıma uygun çalışacağım. Burayı tavsiye ederim. Mesela sayısalcıyım, sayısal dersleri bitireceğim derseniz de çalışma saatlerini buraya yazdım. Kendinize uygun olan programı seçin. Tüm dersleri bitirmek isteyen arkadaşlar 2 ayda TYT için 9-11 saatlik, 3 ayda TYT için 8-9 saatlik, 4 ayda bitirebilmek için 7-8 saatlik, 5 ayda bitmesi için 6-7 saatlik çalışma tempolarına ihtiyaç duyar. Çünkü bütün dersler içerisinde dahil konuları temizliyor. Ama hocam ben alanına uygun çalışacağım. Çünkü AYT'miz de var. Burayı tavsiye ediyorum. 2 aylık için 7-8 saatlik çalışma yetiyor. 3 aylık için 6-7 saat, 4 aylık için 5-7 saat, 5 aylık için ise 4-5 saatlik çalışma yeterlidir. Bu sürelere dikkat edin. Birinci turu bitirme süresidir. Soru için ayrıca vakit ayırın arkadaşlar. Programlarımız temelde de iki çeşit standart programlarımız var. Premium programlarımız var. Standart programları içerisinde çalışma programı var. Premium'da ek olarak arkadaşlar detaylı rehberlik gelir. Özellikle sıfırdan çalışmaya başlıyorsanız premium programları tercih edin. İşte ders nasıl çalışılır, program nasıl uygulanmalı vesaire tüm detayları bu premium programlarda sizlere veriyorum. Biraz sonra farkını da anlarsınız. Programın mantığından da size bahsedeyim. Her gün aynı dersleri çalışmıyoruz. Haftanın 3 günü matematik, kimya, biyoloji, tarih ve din kültürü diyoruz. Alanına uygun çalışırsan tabii ders saatleri biraz daha azalıyor.
Diğer 3 gün geometri, fizik, Türkçe, coğrafya, felsefe yoğunluklarına göre bir ayrım yaptık. Bonus dersler veriyoruz. Bazen mesela matematik 3 gün değil 5 gün 6 güne bile çıktığı oluyor. Çünkü bazı dersler daha önemli, konular daha yoğun. Ona göre bir ayrım yaptık, düşündük. Haftada bir gün tatil, telafi veya tekrar günü dediğim zaman aralığı da sizlere oluşturduk. Şimdi gelin programların içeriğine bakalım. Sizlere 2 ayda TYT bitirme programını getirdim. Diğer programların da mantığı aynıdır. İşte 3 aylık, 4 aylık sadece süreleri değişiyor ve çalışma saatleri değişiyor. Bu örnek olarak 2 aylığı getirdim. Bu standart programımız, bu premium programımız. Standart programımızı önce inceleyelim. Standart programı açtığınızda şöyle bir hakkımda bölüm var. Kendiniz için doldurursunuz. İçindekileri görebilirsiniz. Kimler kullanabilir buraya belirttik. 2 ayda TYT nasıl biter? Nasıl ders çalışılmalısınız? Tek tek sizlere oluşturduk. Rutinler, paragraf problem nasıl çalışılmalı? Önemli bir yer. Alanına uygun çalış öneminden bahsettim. Hangi derslere ağırlık vereceğiz hocam? Burada belirtiyorum. Pratik öğrenme metodundan bahsediyorum. Planlama defterimizi kullanmak isterseniz ücretsiz. Onu da buraya yazdık. Programın mantığı, tur rehberi. Birinci, ikinci, üçüncü tur nasıl çalışılmalı? Ondan bahsediyorum. Uyarılarımız var ve TYT konularınız başlıyor programda. Bakın konularınızı buraya belirttim. Bittikçe tikleyeceksiniz. Ünite olarak da ayırdım. Bizim tavsiye ettiğimiz hocaların dışında farklı hocalar da dinliyor olabilirsiniz. Ünitelere göre halledersiniz. YouTube hoca tavsiyelerimiz var. Hangi hoca nasıl anlatıyor onlardan bahsettik. Kaynak tavsiyemiz var. Kolay, orta, zor. Bütün kaliteli kaynakları yerleştirdim. Geometrisi, fiziği, kimyası, biyoloji hepsi konular içerisinde var. Konularımız bittikten sonra birinci turumuz başlıyor. Öğrenme turumuz. Şurada küçük bir motivasyon yazımız var. Programlarımız başlıyor. Bak birinci hafta bitirmen gereken konuları buraya yazdık. Ondan sonra bu konular nasıl çalışılmalı? Onlardan bahsediyoruz. Haftanın rehberliği var. Tek tek ders ders konu konu buraya yazdım. Sonrasında da günleri planladık. Bak pazartesi hangi dersleri çalışacaksın? Salı hangi dersleri? Ne kadar çalışacaksın? Kaç saat çalışacaksın? Ve o günün rehberliği. Dolu dolu müthiş programlar oldu. Çok ayrıntılı ve güzel. Haftanın bir günü pazar gününe geldiğinizde de tekrar telafi veya tatil yapıyorsunuz. Durumunuza göre hocam ne zaman yapacağım ben bunları? Buraya da yazdım. Bu şekilde haftalar ilerliyor. Kaç aylık aldıysanız o kadar hafta var. Birinci turu bitirdikten sonra ikinci tur yani pratik bölümü karşılıyor sizleri. Hocam ben konuları bitirdim, programı çöpe mi atacağım? Hayır. İkinci turda çözdüğünüz soru bankaları, biliyorsunuz hedefimiz soru bankası bitirmek. Buraya not alıyorsunuz. Ne kadar soru bankası bitirdiğinizde görüyorsunuz. Yeteri kadar soru pratiği yaptım, sınava az kaldı. Üçüncü tura geçiyorsunuz. Deneme çözmeye başlıyorsunuz. Yaptığınız denemelerin analizlerini de bu sayfada oluşturabilirsiniz. Sizler için çok faydalı olacak. Ondan sonra tebrikler bölümü ve programın sonunda sınav günü nasıl hareket etmelisin, sınavda neler yapmalısın onu da belirttik. Bu şekilde gayet detaylı programımız. Şimdi de premium programın içeriğini göstereyim sizlere. Daha detaylıdır. Bakın 162 sayfa. Yine hakkımda bölümüyle başlıyoruz. Burada biraz kendimden bahsediyorum. Şimdi hayatını değiştir. Nasıl hayatımızı değiştireceğiz ondan bahsediyorum. Sonra kapsamlı detaylı rehberliğimiz başlıyor. 2 ayda TYT nasıl biter? YKS nedir?
Ders nasıl çalışılır? Bunların tek tek detayları, birinci turun bütün detayları, ikinci tur pratik turunun tüm detayları, üçüncü turun detayları, hepsini sizlere bahsediyorum. Sonra çalışma programı nasıl yapılır? Soru nasıl çözülür? Disiplin nasıl sağlanır? Ders çalışmada en önemli şeylerden bir tanesidir. Ders çalışmaya hocam bir türlü başlayamıyorum diyen arkadaşlar için ders çalışmaya nasıl başlanır? Severek nasıl ders çalışırız? Hepsinden tek tek bahsediyorum. Derece nasıl yapılır? Tekrar nasıl yapılır? Not nasıl alınır? Bölümüne göre nasıl çalışacaksın? TYT nasıl çalışılacak? Kaynak nasıl seçilir? Uyku düzeni, aklınıza gelebilecek her şey rehberlik bölümünde var. Rehberlik bölümü bittiğinde TYT konularımız başlıyor. Aynı standart programda olduğu gibi ama bu bölüm premium'da daha detaylı. Mesela TYT matematik nasıl çalışılır? Hangi konudan kaç soru çıkmış? Bu konular nasıl çalışılmalı? Tek tek sizlere belirtiyoruz. Sonra YouTube hoca tavsiyelerimiz var. Detaylı kaynak tavsiyelerimiz var. Premium'da daha fazla kaynak tavsiyesi ve neye göre seçeceğiniz onların da rehberliği mevcuttur. Bakın bütün kitapları buraya yerleştirdik. Hangi kitabı seçmelisin? Kitapların içerisinde neler var onları da buraya belirttik. Bu şekilde bütün dersler var. Sonra birinci turumuz başlıyor. Aynı şekilde haftanın konuları, rehberi, günlük programlar devam ediyor. Sonra standart programlarda olduğu gibi ikinci turumuz ve üçüncü turumuzla programı tamamlıyorsunuz. Sitemizde 2 aylık, 3 aylık, 4 aylık, 5 aylık hepsi mevcut. Durumunuza göre, çalışma saatinize göre gidip seçebilirsiniz. Peki hocam bu programları nasıl bulacağız derseniz Google'a Çalışma Odam yazın. İnternet sitemiz olan Çalışma Odam TV karşınıza çıkar. Veya video açıklamalarından da rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.